Selamlar, ben Juadis. Bugün burada oturup yine bambaşka mide bulandırıcı bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Dostlarım, bazen gülsem de, eğlensem de veya toparlayacak olursam kısacası mutlu olsam da gördüğüm kadarıyla ülkenin gündemi o kadar kirli ki. Çünkü uyandığımda sosyal medyaya girdiğimde bugün acaba bakalım neyi eleştireceğiz dememe inanın fırsatım bile kalmıyor. İstanbul'un Esenyurt ilçesinde yaşanan öyle bir olay var ki gerçekten artık dayanma noktamızı zorluyor. Ve bu yüzden ben de abiniz, kardeşiniz, dostunuz veya arkadaşınız olarak bugün burada sizinle olabildiğince hem bu olaylar hakkında konuşacağım hem de birazcık sohbet edeceğim. Bakın, bunu popülistlik yapmak için veya kadın kitle çekmek için söylemiyorum ancak bu ülkede gerçekten de kadın olmak çok zor ya. Zaten başlığı da bu yüzden bu şekilde attım. Medyada gördüğüm belli başlı konular üzerinden elimden geldiğince hem konuya değineceğim hem de kadın olmanın en azından gördüğüm kadarıyla ne kadar zor bir şey olduğunu sizinle konuşacağım. Tabii ki yaşadığınız şeyleri birebir olarak anlayamasam da en azından bir erkek olarak elimden geldiğince anlamaya çalışacağım. Hem de olabildiğince bu tarz videolar sayesinde sosyal mesajlar vermeye çalışacağım. Ha bu arada yine de şunu da söyleyeyim. Serinin erkekler için olanı da gelecek, merak etmeyin ama bugün erkek kız tartışması muhtemelen yapacağımız en son konulardan birisi olacak. Çünkü gerçekten de birkaç gündür her ne kadar hayatıma devam etsem de, etmeye çalışsam da bu konu çok fazla kafama takıldı. Bugün on beş yaşındaki bir kız çocuğunun çiğ köftecide uğramış olduğu taciz iddiaları hakkında konuşacağız dostlarım. Evet, maalesef yanlış duymadınız. Sıradan bir günde belki de cebindeki o kısıtlı parayla çiğ köfte almak için girdiği dükkanda maalesef işletme sahibinin hedefi oluyor. Ufak kardeşimiz araştırdığım kadarıyla bir şeyler almak için dükkana giriyor. Dükkanın sahibi olan kişi de videoyu izlediğim kadarıyla birkaç kere kıza fiziksel olarak tacizde bulunuyor. Maalesef bu tarz videoları artık bildiğiniz üzere politika sebebiyle koyamıyorum. Zaten açık konuşmak gerekirse çok da anlatmak istemiyorum. Hani tacizin dokunmasından tutmasına kadar başlı başına beni ne kadar rahatsız ettiğini her birinizin bildiğini düşünüyorum. Ancak gerçekten de çok kötü bir an yaşanıyor. Yani bu kadarını bilseniz bile yeterli. Öncelikle şu anda en azından belli başlı kaynaklara göre ülkemizde her dört kadından üçü ya fiziksel ya da psikolojik olarak hayatları boyunca tacize maruz kalabildikleri için genelde bu tarz olaylarda ne yapacaklarını bilemediklerinden dolayı sessiz kalıp bu tacize bir şey diyemedikleri veya ne bileyim çok acı ama görmezden gelmeye çalıştıkları olabiliyor ve bu olay onları hayatı boyunca etkileyebiliyor. Mutlaka zaten aranızda yaşayanlarınız vardır. Öncelikle böyle bir olay yaşadığınızda sizden gerçekten de iki ricam var. Birincisi, lütfen ama lütfen bunu sadece sizin yaşamadığınızı acı ama gerçek bir şekilde fark edin. İkincisi de bu tür taciz olaylarına rica ediyorum, bakın yalvarıyorum, sessiz kalmayın. Gerekirse annenize, babanıza, ailenize, yakın dostunuza, öğretmeninize, arkadaşınıza, arkadaşının anne babasına bir şekilde birine söyleyin. Ama lütfen sessiz kalmayın. on beş yaşındaki kardeşimiz de yaşadığı tacizi öğrendiğim kadarıyla öncesinde gidip ailesine anlatıyor. Sonrasında da mahallenin desteğiyle falan derken direkt olarak tacizci elemanın iş yerine basıyorlar ve tacizci orospu evladı da korkudan kendini dükkana kilitliyor. Tabii kalabalık büyüyor derken olay yerine polis geliyor, elemanı dükkandan bir şekilde çıkartıyorlar ve gözaltına alıyorlar. Bu sırada da mahalleli kendisinin iş yerine maddi olarak zarar veriyor ve sosyal medyadaki insanlar da şu an benim yapmış olduğum gibi bu konu hakkında bir şekilde ses çıkarmaya çalışıyorlar. Bu adamın yüzü neden kapatılıyor, ismi neden gizleniyor ve en önemlisi de tacizci gerçekten de cezasını çekecek mi gibi gördüğüm kadarıyla epey fazla tepki yağmış. Yani bakın hala daha o kıza dokunmaları falan gözümün önüne geldikçe ciddi anlamda elim ayağım titriyor ama bir şekilde kendimi Zor da olsa sakinleştirmeye çalışıyorum. Hani ben o videoyu izlerken bu kadar öfkelendiysem ailesini ve çevredekileri tahmin bile edemiyorum. Neyse dediğim gibi tacizciyi gözaltına alıyorlar ve olayların ardından şüphelinin verdiği ifade ne biliyor musunuz? on beş yaşındaki bir kıza dediğim gibi defalarca dokunuyor ve yapmış olduğu savunma şu: alkollüydüm, ondan yaptım. Bir şey diyeyim mi? Hani bilirsiniz merdivenden düşme olayları falan oluyor ya Twitter'da. Mutlaka denk gelmişsinizdir bir şekilde. Ne demek istediğimi zaten birçoğunuz anlamıştır da. Böylelerine ne yapmak lazım biliyor musunuz? Yani taciz ettikten sonra alkollüydüm diyenlere alkol şişesine oturtmak lazım ve içinde de o şişeyi kırmak lazım. Sonra bir daha oturtmak lazım ve yine kırmak lazım. Sonra bir daha ve yine kırmak lazım. Çünkü bakın bu, bu savunma değil ya. Oğlum alkol içmek bir insanı tacize mi yönlendirir? Kafasını s- Yok ya, ben, ben cidden de derlenmek istemiyorum bu videoda. Hadi diyelim ki bunu geçemiyorum ama geçiyorum da toplum olarak bu tür bahaneleri ne zamandan beri tolere etmeye başladık oğlum biz? Ulan ülkede alkollüydüm diyerek insan öldüren, insanlara taciz eden ve bunu normalleştirmeye çalışan gördüğüm kadarıyla çok fazla büyük bir zihniyet var. Ve bu zihniyetin arkasında ne var biliyor musunuz? Caydırıcı olmayan yargı kararları veya caydırıcı olan ama gördüğüm kadarıyla uygulamada sıkıntı yaşanan o kararlardan bahsediyorum. En ufandan ya bak en ufandan daha bu olaydan çıkmaya bile gerek yok. Ulan bu mahallenin tepkisi sizce neden, bir düşünün bakalım. Onca kalabalığın toplanması, bu adamın dükkanını basmaları, adamı darp etmeleri falan neden sizce? Bu insanların bu noktaya gelmesinin en büyük sebebi ne? Tabii ki de gördüğüm kadarıyla adalete olan güvensizliğinden. Diyorlar ki bu evladı zaten birkaç ay yatıp çıkacak. Belki de yargı sürecinde serbest bırakılacak. İnsanların da haklı olarak sabrı kalmadığından dolayı adaletlerini kendi elleriyle sağlamaya başlıyorlar. Ancak bu yöntem maalesef sorunun kökünü çözüyor mu diye soracak olursanız genelde gördüğüm kadarıyla sonuç hep aynı. Denetimli serbestlik. Ah güzelim ülkemin geldiği noktaya, güzelim insanımın getirildiği noktaya bak, yemin ediyorum ben çok üzülüyorum ya artık. Özellikle de dediğim gibi hani bunu yaşayan on beş yaşında küçücük bir masum kız çocuğu. Bir de bu kısım var. Yani bu kısım N- nasıl bitireceğim bilmiyorum bu ses kaydını. Gerçekten en öfkelendiğim ses kaydı, emin olun. Şu sakinliğin bu olayların artık normalleşmesinden veya çok fazla yaşandığından değil, sinirden. Ulan tacizciyi yargılamaktan ziyade sosyal medyada birçok kişi ilgili videonun altına şey yazmış. Kız neden orada tepki vermiyor? Neden tacize uğramasına rağmen duruyor? Sence neden duruyor be a** kodumun aptalı? Bir düşün bakalım. Bu zihniyetlerin eminim ki tek sebebi daha öncesinde kendisinin veya bir yakınının tacize uğramamasından dolayı veyahut tacizci olmalarından dolayı. O yüzden de bu kafa yapısında olan her birinizin kafasını s**eyim. En ufağından kaç tane videomda konuştum. Bu ülkede taciz edilen, tehdit edilen bir kadın sesini çıkarabilmesine rağmen sesini çıkarmaya korkuyor. Çünkü en büyük korkusu en ufağından devletin kendisinin arkasında duramayacağını düşünmesi ve devletin de bunu düşündürmesi. Keza devleti bir kenara bırakıyorum, zaten şok etkisi dediğimiz bir şey vardır. Anlık olarak olaylara karşı sizi kitler. Özellikle de kadın dinleyenlerimin eminim, eminim birçoğu bunu yaşamıştır. Bilirsiniz onun ne yapacağını bilememe hissi. Hani sesini çıkarsan ne olacağını bilemiyorsun. Sesini çıkarmasan o kabusla yaşayacağının farkındasın. Yani öyle bir durum ki bu. İki ucu boklu dere dediğimiz şey tam olarak bu. O yüzden de o videodaki on beş yaşındaki kızın tepkisiz kalması gayet normal oğlum. Şoka girmiş ya. Küçücük kız tacize uğramış. Onun hakkını savunmak yerine, ses çıkarmak yerine insanların diyeceğim, insan da demek istemiyorum.
evlatlarını ama odaklandıkları şeye bak, gerçekten kafayı sıyırmalık. İşte sırf cezaların caydırıcı olmamasından ve bu zihniyetler yüzünden tacizciler yüz buluyor, yüz. Dediğim gibi burada asıl konuşmamız gereken şey veya odaklanmamız gereken şey bu kızın veya türevlerinin neden sustuğu kaldığı değil. Neden bu kadar taciz sorunlarını yaşadığı. Oğlum tacizciler neden bu kadar hala cesur mesela? Cezalar mı caydırıcı değil veya neden yetersiz ceza uygulanıyor? Sorgulamamız gereken en önemli şey bunlar bunlar. Bakın açık konuşmak gerekirse bu toplumun her alanında gerçekten de ciddi ve derin sorunlarımızın olduğunu gösteriyor. Eğitimden hukuka, aile yapısından sosyal normlara kadar her yerde bir eksiklik var ya. Hani size eksik olmadığımız bir nokta söyleyin desem düşünüp duracaksınız. Çünkü eksik olmadığımız tek nokta eksik olduğumuzun farkında olmamız. Bir de dediğim gibi bu videodaki güzel kardeşimiz cesaretliymiş ki ailesine bu olayı anlatabilmiş. Olayı anlatamayanlar mesela. Veya diyelim ki bu tacizci şu anda gözaltında. O ufak kardeşimiz mesela. Bakın ben her zaman tacizcinin içeri girmesini, hatta topluma hiçbir zaman kazandırılmamasını savunuyorum. Ancak açık konuşmak gerekirse içeri girdi diye sesimi kesmem. Çünkü benim için en önemli şey tacize uğrayan kişinin psikolojik sağlığı. Aranızda hayatı boyunca en az bir kere tacize uğrayan, ses çıkaran veya hukuki süreç yaşayan da vardır. Kaçınıza gerçekten destek olundu? Hanginize bu sorunu unutabileceğiniz kadar destek verildi? Bir elin beş parmağını ya geçer ya geçmez. Kadın takipçilerimin bu konuda ne kadar hassas olduğunun farkındayım. İnanın sosyal medyayı özellikle çok uzun süredir takip eden birisi olarak yaşadığınız duyguları birebir anlayamasam da elimden geldiğince empati kurmaya çalışıyorum ve artık emin olun benim için taciz kelimesi bile söylerken yutkunamadığım bir kelime. Yani sizin bu olayları gördükçe toplu taşımadan tutun, dışarı çıkmaya korkar hale geldiğinizin ben de farkındayım ama korkmayın. Yemin ediyorum korkmayın. Belki benim için söylemesi kolay gibi gözüküyordur ancak emin olun bu kansız orospu evlatları sizin korkunuzdan besleniyorlar. Amaçları sizi korkutmak çünkü sizin ne kadar korktuğunuzu bilirlerse üstünüze o kadar gelirler. Sosyal hayatımızda da böyle değil midir? Genelde zorba birine baktığınızda sesini çıkarandan ziyade daha çok sessiz olanın üstüne gider. Çünkü bilir ki onun üstünde gücünü göstermek onu daha fazla tatmin eder. O yüzden lütfen korkmayın. Bakın dostlarım, bu tür olayların önüne geçmek istiyorsak belki zor ama hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak değişim gerçekten de şart. Ben de farkındayım, toplumun değişmesi şart diyoruz, şöyle diyoruz, böyle diyoruz ama toplum günün sonunda geriye gitse de çocukların özellikle daha küçük yaşlarda kişisel sınırlarını ve kendilerini nasıl koruyacaklarını ciddi anlamda öğretmemiz gerekiyor. Özellikle aranızda mutlaka çocuk sahibi olanlarınız da vardır. Rica ediyorum çocuklarınıza bu tür olaylardan kaçınmanın yanı sıra başa çıkabilmesi için destek olun. Ona bir sığınak olun. Eminim şu anda tacize uğrayıp sığınak bulamadığı için bu durumu içine atan ve bu durumdan dolayı da hayatının sonuna kadar mutsuz olacağını düşünen belki de yüzlerce kadın vardır ama dediğim gibi korkunuzun ve travmalarınızın sizi ele geçirmesine gerçekten izin vermeyin. Biz bize düşeni yapsak da devletin bir şeyler yapması gerek dediğinizi duyar gibiyim ve haklısınız. Devletin bu tür taciz gibi suçlarda ceza sürelerini arttırması ve özellikle de bana kalırsa o kişinin kimliğini falan gizlememesi gerekiyor. Hatta o kişiyi topluma kazandırmaması gerekiyor. Her insan hata yapar yani belki düzelir falan diyecek varsa onu şuracıkta domaltır s**erim. Özellikle devletin sosyal medyaya göre ses çıkarıp sonrasında denetimli serbestlik diyerek dosyayı kapatmaması lazım. Hem suçluyu toplumdan uzak tutması ve en önemlisi de tacize uğrayan kişiye de gerekirse ömür boyu destek vermesi lazım. Nasıl yapsın böyle bir şey, şöyle böyle demeyin abi. Günün sonunda ben vatandaş olarak görevimi yerine getirip vergimi sorunsuz bir şekilde ödüyorsam devletin de kendi görevini yerine getirip benim yaşadığım sorunda gerekirse ömrümün sonuna kadar destek olması gerekiyor. Bakın Esenyurt'taki bu olay buzdağının sadece görünen kısmı. Zaten ben de bu yüzden bu konuyu seri halinde tutmak istiyorum. Çünkü amacım gerçekten de insanlara yaşadıkları bu olaylarda aslında yalnız kalmadıklarını ve olmadıklarını göstermek. Ve tabii ki günün sonunda da tacizci orospu evlatlarına karşı bir nebze de olsa sesimi çıkarabilmek. Aslında bu olaylar kabul etmesek de günümüzde maalesef yüzleşmemiz gereken bir gerçek haline geldi. Ve bu senin benim suçum değil. Kimin suçu olduğunu söyleyemiyorum, o derece bir durumdayız. O yüzden tüm samimiyetimle söylüyorum ki bu ülkede kadın olmak gerçekten de çok zor. Bu söylediğimden sonra ne kadar iyi hissedersin veya ne kadar samimiyetime inanırsın bilemem ancak ben elimden geldiğince her zaman, her zaman bu sorunlara karşı sesin olmaya devam edeceğim ve senden de tek ricam pes etmek yerine umuda sımsıkı sarılman olacak. Ne demiş Reşat Nuri Güntekin? En uzun, en çaresiz geceni düşün, sabah olmadı mı?